Tekrar birlikteyiz değerli Agro T V izleyicileri. Son bir saatlik zaman dilimindeyiz. Bu bölümde de çok önemli konu başlıklarını çok değerli isimlerle konuşmaya devam edeceğiz. Bugünkü durağımız İzmir olacak. İzmir'in Dikili ilçesine gideceğiz. Bakın e, ovaya ulaştırılması gereken tonlarca su, su yok. Ama su olmamasına rağmen üreticiye, çiftçiye çok e, kabarık faturalar geliyor. Bunun detaylarını konuşacağız. Kimle konuşacağız? E, Dikili Ziraat Odası Başkanı Mesut Taslak karşımızda bizleri bekliyor. Hemen kendisine dönelim. Mesut Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, iyi çalışmalar.
Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Şimdi Mesut Bey, ben haberi ilk okuduğumda açıkçası kafam karıştı. Ya dedim ki şimdi tonlarca su, Dikili Ovası'na verilmesi gereken tonlarca su nereye gitti de? Hani uçtu mu, yok mu oldu, yoksa birileri alıp götürdü mü? E bir de bakıyorum vatandaşa da bir o kadar da yüklü fatura gelmiş. Nedir işin detayları, sizden öğrenebilir miyiz?
E, şimdi Taner Bey, e, olayın başına dönersek, e, dünyada da e, ülkemizde de büyük, büyük bir doğal afet sıkıntımız var. Ne var? Doğal kuraklık.
Evet.
Bunun getirdiği etkenlerle bizim barajlarımız eskisi kadar dolmuyor. Sezon başında e, Sulama Birliğimiz e, bu, bu yıl suyun çok yeterli olamayacağını, kontrol altında tutularak suyun e, üreticiye verileceğini söyledi. Sezona böyle başladık. İşte e, böyle şeyler alındı bizden. E, beyan verildi. İşte şu kadar e, arazi sulanabilir, şu kadar gün gidebilir gibi. Biz sezona bu şekilde başladık.
Evet.
Fakat sezona başladığımızda sıkıntılarımız da bizle beraber başladı. Neydi sıkıntılarımız? E, Sulama Birliği'nin açık kanalları biz bir sene öncesinden temizliğini yapmaması, patlakların e, giderilme, giderilmemesi, yeraltı sularını, yeraltındaki boru hatlarının patlaklarının uzun zaman açık kalması ve hidrantlardan kaçan suların çok uzun zaman peşine düşülmemesinden dolayı suyumuz bizim normalin altında on beş yirmi gün önce bitti.
Evet.
E, su bitince bu sefer e, üreticimiz, üreticimiz çaresiz e, sezonun ortasında ne yapması gerekiyor? Bu e, mevcutta ekili olan arazilerini kurtarmak zorunda. Bunun içinde zeytini, pamuğu, mısırı,
Evet, sanıyorum e, bağlantıda bir sıkıntı oldu. Mesut Bey tekrar e, yayına hazır olana kadar ben biraz e, söylediklerini özetlemeye çalışayım. E, şöyle dedi, normalde dedi, evet su yağışlar sebebiyle e, barajlardaki su seviyesi düştü. Bu Türkiye'nin genel bir sorunu. E, tabii biz de normalden yirmi gün daha e, sıkıntılı, yani yirmi gün ötelendi e, sulamayla ilgili yaşadığımız süreç. Biz de anlamadık dedi. E tabii çiftçi haliyle e, Dikili Ovası'nda e, pamuk da var, zeytin de var, değil mi? Diğer tarımsal ürünler de var. İşte tam onları anlatıyordu Mesut Bey ki o arada bağlantıda bir kopma oldu. Şu an ekrana da geliyor bu arada değerli izleyiciler. Bakın şimdi e, çiftçi bir şekilde bu sudan faydalanmak istiyor. E, faydalananlar var, faydalanamayan var. E tabii bir mağduriyet durumu söz konusu. Zira e, faturalar geliyor. Çiftçi, örnek veriyorum. Ne kadar kullandı? Diyelim ki işte bir metreküp su kullandı. E, bedeli aşağı yukarı bellidir ama bir geliyor fatura, eyvah! En az on bin metreküpe eşdeğer belki de. E şimdi çiftçi de haklı olarak şunu sormaya başladı. Ya ben bu kadar kullanmadım. Neden böyle diye. İşte sulama birliği ile ilgili yaşanan süreci Mesut Bey bize anlatıyordu ki orada bağlantımız koptu. Şöyle yapalım arkadaşlar. Biz bir haber verelim. Mesut Bey hazır olana kadar bir Aydın'a gidelim isterseniz. Kestane ile ilgili bir haber getirelim ekranlara. Ardından Mesut Bey hazır olduğunda yayına kaldığımız yerden, sohbete kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi kestane üreticilerinin en büyük sıkıntısı nedir? Birisi dal kanseri, diğeri de gal arısı, değil mi? Bu ikisi e, kestane üretimini gün be gün azaltıyor. Neredeyse yok olma noktasına geldi. Verim düşüyor, ağaçlarda kayıp çok fazla. Bakın e, mücadele yapılıyor ama çok da yeterli değil. E, bakın da, şöyle yapalım. Vereyim mi haberi yoksa Mesut Bey'e mi dönelim İrem? Haberi okuduk, haberi verelim. Dal kanseri ile ilgili olarak bakın Aydın Ticaret Borsası hastalık ve zararlılara dayanıklı ağaç türlerini dağıtıyor. Önümüzdeki süreçte bu bahsettiğim sıkıntıların ortadan kaldırılması hedefleniyor. Kestane üreticisinin belalısı olan gal arısı ve dal kanserine karşı Aydın Ticaret Borsası tarafından çalışma başlatıldı. Borsa tarafından Nazilli, Köşk ve Efe'lerin köylerinde dağıtımı yapılan dal kanseriyle gal arısına dayanıklı ağaç çeşitleri üreticilere umut olacak.
Kestanedeki en büyük sıkıntımız üretimle ilgili en büyük sıkıntımız ağaç varlığımızın azalması.
Yıllardır çaresi bulunamayan kestane dal kanseri nedeniyle yeni dikimlere rağmen ağaçların kuruduğunu belirten üreticiler pilot uygulamadan umutlu olduklarını dile getirdi.
Gal arısına karşı kullanılacak olan biyolojik mücadelede predatörler var. Bu predatör böceklerin E, önce bu yıl ilimize e, diğer illerden üretilen predatörlerin getirilerek bu yıl mücadeleye başlanması, devamında da bu predatörlerin Aydın'da üretilerek, Aydın'da üretilip Aydın'da kullanılması.
Dal kanserinin henüz çözüm bulunmayan bir hastalık olduğunu ancak gal arısının şu anda daha çok zarar verdiğini ifade eden Aydın Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Fevzi Çondur şunları söyledi.
Kestane dal kanseri e, şu an çözümü olmayan bir hastalık. Umarız e, daha fazla yayılmaz ama gal arısının şu anda e, verdiği zarar çok daha hızlı ve çok daha kötü. O yüzden mücadele şekillerinde de e, kestanemizi gelecek nesillere aktarmaya çalışacağız.
Dayanıklı çeşitlerden sonuç alınması durumunda önümüzdeki süreçte daha fazla dağıtım yapılacak. E, Mesut Bey hazır olana kadar biz yine gündemdeki başlıkları sizlerle paylaşmaya devam edelim. Zira bakın e, hep söylediğimiz bir konudur. Gal arısı ve dal kanseri. E, yıllardır zaten üreticiler, birlikler, uzmanlar uyardı. Buna bir çözüm bulun. Aksi takdirde bu kestane üretimini bitirecek diye. Fakat biz dikkate almadık, önemsemedik belki de. İşte bugün geldiğimiz noktada ağaçlarda örnek veriyorum yüz kilo kestane alınması gerekiyorken bugün on kilo yirmi kilolara kadar gerilemiş durumda. E sebebi nedir? Hem dal kanseri hem de gal arısı. Bu arada e, Mesut Bey beni duyabiliyor mu soralım. Mesut Bey beni duyabiliyor musunuz? E, sanıyorum benim sesim de gitmiyor Mesut Bey arkadaşlar. Eğer e, görüntülü de sıkıntı varsa telefonla devam edelim arkadaşlar. En azından e, o bölgedeki sıkıntıları e, konuşuyorduk. Konuşmaya da devam edelim. E, şöyle yapalım mı İrem? Mesut Bey hazır olana kadar bir haber daha verelim biz. E, siz de o arada Mesut Bey'i yayına hazırlamış olursunuz. Şimdi Mersin'e götüreceğim. E, Mersin'de de yine önemli bir proje başlatıldı. Nedir o projenin adı? Faydalı Böcekler Bibere İlaç Oldu projesi. Üreticilerin korkulu rüyasıdır. Beyaz sinek ve çiçek tripsine karşı üretilen bu doğal yararlı e, böcekler biber seralarına bırakıldı değerli dostlar. altmış beş dekar serada bir uygulama yapıldı. Bakın projenin başarılı olması halinde önümüzdeki süreçte il genelinde daha da fazlalaşacak. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın kalıntı eylem planı çerçevesinde yürütülen Faydalı Böcekler Bibere İlaç Oldu projesiyle ilk doğal yararlı böceklerin salınımı yapıldı. Mersin'in Merkez Akdeniz ilçesine bağlı Kazanlı Mahallesi'nde on dekarlık biber serasında yapılan böcek salınımıyla biyolojik ve biyoteknik mücadele başladı.
Bölgedeki biber üreticilerimizin her zaman zararından müzdarip olduğu beyaz sinek ve trips ile ilgili, çiçek tripsi ile ilgili bakanlığımızın onayıyla bir projeyi gerçekleştirdik.
Böcek salınımı programında konuşan Mersin İl Tarım ve Orman Müdürü Erdem Karda, tarımsal üretimin çok zor bir iş olduğunu söyledi.
Bu kadar zor olmasının yanında aynı zamanda çok da riskli bir iştir. Hele hele açıkta bir üretim yapıyorsanız bunun riski birkaç kat daha artmaktadır. Sera içerisinde baktığımız zaman e, iyi bir ürün, iyi bir verim elde edebilmek için mutlaka hastalık ve zararlarla mücadele etmemiz de gerekiyor.
Biyolojik mücadelenin önemine vurgu yapan Erdem Karada, kimyasal ilaçlar ürünlerde kalıntı bırakabiliyor dedi ve devam etti.
İşte bu doğrultuda özellikle bölgemizde ama bunun alternatifleri de olduğunu biz bilmemiz lazım. Yani biyolojik mücadele, bunun yanında biyoteknik mücadele ve olmazsa bunlarla eğer tam neticeye varamazsak tabii ki ek olarak kimyasal mücadele devreye girmesi lazım. Sürekli kimyasallarla biz mücadele yaptığımız zaman bu demin söylediğimiz beyaz sinek ve işte çiçek tripsi gibi ve buna benzer diğer zararlar belli bir süre sonra bir direnç kazanıyor. Bağışıklık sistemini geliştiriyor ve direnç kazanıyor. Ve arkasından o uyguladığınız bir doz yetmemeye başlıyor. Siz dozunuzu artırmak zorunda kalıyorsunuz.
Toplamda ilk aşamada altmış beş dekar biber serasında uygulama yapılacak ve olumlu sonuçlar alınması durumunda tüm bölgede çalışmalara başlanacak. Şimdi tekrar İzmir'e dönelim. Dikili ilçesine Mesut Bey karşımızda bizleri bekliyor. Mesut Bey, bir kez daha hoş geldiniz yayınımıza diyelim.
Merhaba Taner Bey, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum. Tabii teknoloji zaman zaman böyle sürprizler sunabiliyor bize ama biz e, telefonla da olsa bölgede yaşanan sıkıntıyı sizden dinlemeye devam edelim.
Evet.
En son e, şöyle bir cümle kullandınız. Dediniz ki çiftçi işte mısırıdır, e, pamuğudur, işte zeytindir, bunları sulamak zorunda demiştiniz. Orada kaldı. İsterseniz baştan anlatın bu süreci. E, buyurun lütfen.
Şimdi e, biz sezona başladık. E, suyun kısıtlı olduğunu biliyorduk. Daha kontrollü kullanmamız gerektiğini de biliyorduk. Gerçi bazı üreticiler e, vahşi sulamaya devam ettiler. E, hepsini kontrol altına alamasak da bir kısmını, yani yüzde seksen beşini kontrol altında tutan yani bilinçli çiftçi sezona böyle başladı. Ama gelin görün ki e, bir yıl öncesinden temizlenmesi gereken e, açık kanallar, işte hidrantların tamiri, bakımı, işte yeraltı su, yeraltı hattında olan boruların e, yeniden kontrol altında tutulmamasından dolayı e, patlaklar oluştu. Su kayıpları çok oldu. E, mevcuttaki yönetim süreci çok iyi, sağlıklı yürütemedi ve su bitmek zorunda kaldı. Yani normalinden bir yirmi beş gün veya yirmi dokuz veya bilemediğiniz bir ay içerisinde, bir ay daha gitmesi gereken su e, üreticinin eline ulaşamadan e, yollarda, kanallarda, işte e, tarla kenarlarından akaraktan boşa gitti.
Şimdi zaten hayatını zorla idame ettiren insanlar e, çaresizlikte mecbur e, yeraltı sularına yöneldi. Normalde yeraltı sularını baraj sulama sahasında kullanmanız için bir bedel ödemeniz gerekiyor.
Doğru.
E, üretici yarıda kalan mahsulü sona haddine getirmek için sulamaya başladı ve sezonu kapattı. Tabii bu esnada e, bazı arkadaşlarım e, mesela yeraltı suyu olmayan arkadaşlarım sulama yapamadı. Mesela kırk dekar pamuktan yedi ton pamuk mahsulü alan arkadaşlarım var bölgede. Yani hiç sulayamayanlar da var.
Evet.
Ha, şimdi ne oldu? Sulayan arkadaşlara da e, Cumhurbaşkanımızın bir kararnamesi var. O kararname doğrultusunda e, sulama birliği diyor ki siz diyor yeraltı sularını kullandınız. Siz bu yeraltı suyunu kullandığınız için bir bedel ödemek zorundasınız adı altında şu an üreticiye e, işte iki bin beş yüz, beş bin, iki yüz bin, yüz elli bin gibi rakamlarla e, ceza mahiyeti getiren evraklar gönderiyor.
Evet.
Yani üretici bu kadar zor durumdayken bir de yani doğal e, sıkıntı yaşanırken buna niye bu kadar e, birlik e, kar, kararname gereği böyle şeyler yapıyor anlamış değiliz. Çiftçi çok mağdur.
Mesut Bey, şunu şunu sorabilir miyim size?
Sıkıntıları çok.
Şimdi e, önemli bir konu. E, dediniz ki çiftçi mağdur. Şu an ekrana da geliyor zaten. Tarlalar su basmış vaziyette. Siz de az önce söylediniz. Sular etrafa yayılıyordu. Peki siz hiç bu durumu sulama birliğine söylemediniz mi bu süreçte? Ya böyle böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Gelin bu suyu kontrol edin diye.
Şimdi Taner Bey, e, çiftçi üretici beni arar e, ama fotoğraflandırmış olarak ama e, resmi şey olarak telefonla ben de hemen aynı anda e, birliğe bunları iletirim.
Evet.
Fakat birlikte şöyle bir sıkıntı var. Birliğin e, sahada çalışan elemanı çok az.
Evet.
Bir iki tane eleman. Yani otuz otuz beş bin dönüm araziye iki tane, üç tane elemanın bakma şansı yok.
Doğru.
Peki yani beş yıl önce bu birlikler kanun gereği e, seçil, seçme ve seçilme hakkı olan insanlar tarafından yönetilirken hiç böyle bir sıkıntı yaşanmıyordu sahada. Bir sürü personeli vardı. Ama ne zaman bu e, birliklere kayyumlar atandı, birlikler ufalmaya başladı. Yani sahadaki eleman sayısı azaldı, bakımlar kontrol altında tutulmadı. Sorduğumuzda da işte yani çalışmıyor insanlar. Çalışamıyor çünkü e, birliğin verdiği maaşlar, rakamlar normal piyasadaki çalışanlardan daha az olduğu için adam koca yaz e, o, o tarla senin, bu tarla benim gezerken o kadar paralara çalışmıyor. Mevcutta bu sefer eleman e, sahada eleman sayısı azalıyor.
Evet. E peki şimdi e, anladığım kadarıyla çiftçiye çok böyle aşırı e, yüksek faturalar geliyor. E zaten siz de söylediniz, çiftçi e, çok az ürün e, elde etti. Sattı mı satamadı mı onu da bilmiyoruz ama e, bir yandan da işte bu cezalarla ya da fatura yüküyle mücadele etmek durumunda. Peki çiftçiye bu faturalar niye kesiliyor? Yani e, sebebi ne? Çiftçi kullanmadığı suyun parasını da mı ödemek zorunda kalıyor Mesut Bey?
Şimdi Taner Bey, e, kararname gereği Sulama sahası alanının içerisinde olan derin kuyu ve artezyenlerin e, kanunda yeri var bunun. Yani eğer e, kullanıyorsan e, ürününe göre bir bedel ödemen gerekiyor. Kanun gereği bu.
Evet.
Yani bu kanun. Yani biz bunun e, kanun önüne veya arkasına veya olmaz demiyoruz. Ama siz süreci iyi yönetemediniz. Yani süreç bir yirmi gün daha uzasaydı veya bir ay daha uzasaydı bu çiftçi yeraltı suyuna müdahale etmeyecekti.
Evet.
Bizim sıkıntımız orada başlıyor. Yani kendi suçlarını birlik veya yapamadıklarını çiftçiye yapmış gibi göstererek cezai müeyyideye uyguluyor yani. Sıkıntımız o.
Anladım. Yani e, kendi sıkıntısını çiftçiye yükleyerek e, işin içinden sıyrılmaya çalışan bir birlikle karşı karşıyayız.
Ya, aynen kanun kanunmuş gibi göstererek ben bunu e, Devlet Su İşleri yirmi beşinci Bölge Balık, Balıkesir'e bunu ilettim. Büyük kurumuna. E, Tarım ve e, Bakanlığı'na ilettim. Yani bütün yetkili mercilere bunun yani yanlış olduğunu, zaten çiftçi ekonomik e, zorluklar yaşarken böyle bir işlemle karşılaştığını anlattım. Fakat bir e, yol kat edemedim açıkçası. E, altı yedi aydan beri de bu süreçte uğraşıyorum yani. Ciddi anlamda uğraşıyorum.
Peki o sizin önünüzü tıkayan ne? Yani kanunlar mı tıkıyor yoksa işte e, başka sebeplerden ötürü mü? Nedir sizin yol alamama, alamama sebebiniz?
Ya bizim yol alamama sebebimiz kanun.
Kanun.
Onların dayatmaları kanun. Yani bu kanun diyor.
Evet.
Biz bu sefer kanunu aşamıyoruz. Yani en azından e, yüklü miktarda gelen faturaları, şeyleri, cezai cezaları biraz da olsa, bir nebze de olsa daha düşük yazarak en azından çiftçinin bu yılki, zaten hepimiz yani sorun ortak. Biz yani birliği suçlamıyoruz.
Evet.
Sorun daha sorun yani suyun azlığı. Su çok olmuş olsaydı o kaçan sular da gözükmeyecekti. Yapı, yapılmayacak yani yapılmayan işler de gözükmeyecekti. Ama su az olduğu için sıkıntı buradan başlıyor.
Suyun azlığından. Peki Mesut Bey şunu merak ediyorum. Şimdi cezalar dedik, işte yüklü faturalar dedik. Mesela nasıl rakamlar söz konusu? Bize birkaç örnek verebilir misiniz?
Vallahi şu an elimde bir tane üreticinin var. Şöyle bir bakayım, göz atayım.
Lütfen, tabii ki.
Hemen hemen elli altı, seksen, yüz, yüz elli bin liraya yakın e, büyük bir arazideyken çiftçinin faturası var. Yani bugün yarın eline ulaşmış olacak. Çoğunun ulaştı da.
Evet. Ya bir çiftçiye sadece yüz elli bin lira. Doğru duydum değil mi?
Evet, aynen, aynen.
yüz elli. Peki bu çiftçi ne kazanıyor da bunu ödeyebilsin Mesut Bey? Ya da ödeyebilecek mi?
Yani zaten biz yani şu an bölgemizde özel şirketler olmasa, yani biz üretici bir, e, bir şeyde yaşıyoruz.
Doğru.
Her, her türlü meyvecilik var bizde. Bütün tohumluk e, şirketler bize gelir. Yani bizim bölgemiz öyle bir güzel bir bölge.
Çok, evet.
Onlar da gelmese bizim bölgede yani bir İç Anadolu gibi olsak falan. Burada zaten bu işleri yapacak insan kalmaz.
Doğru. Haklısınız. Peki Mesut Bey, birazcık e, üretim sezonunu da konuşalım. E, bir tarafta kuraklık vardı, bir tarafta işte suda yaşanan sıkıntılar dediniz. Öbür tarafta cezai müeyyide ile karşı karşıya çiftçi. Sezonu nasıl geçirdi bölge çiftçisi? Sezon bitti mi? E, öyle sorayım önce.
Sezon şimdilik e, şey bazında, yaz mahsulü bazında bitti. Zeytine başladı e, üreticilerimiz.
Evet.
Havalar işte birkaç günden beri bizim bölgemizde yağmurlar başladı. İnşallah devamı gelir de barajda da bu sıkıntıyı yaşamayız.
Doğru.
Yıl boyunca dolar biraz barajımız. Çünkü büyük bir alana hitap ediyor baraj. Baraj olmazsa bizim bölgemizde hiçbir şey olmaz. Ee, bu arada önümüzdeki günlerde tekrar çiftçiyi toplayacağım. Hukuk boyutuna taşıyacağım bu olayı.
Evet.
Taşımak zorundayım. Çünkü bizim tutunacak hiçbir yerimiz yok. Sizler sağ olun. İyi ki böyle bir şeye e, duyarlı oldunuz. Bizi bir yerlerde e, anlatma fırsatı verdiniz. Çok teşekkür ederim ayrıca bu arada.
Biz teşekkür ediyoruz. Ee, önemli çünkü sonuçta çiftçinin mağdur olması demek e, önümüzdeki sezon ekemeyecek anlamına geliyor. E, anladığım kadarıyla bayağı bir fazla değil mi mağdur olan çiftçi sayısı? Ne kadarlık bir grupla e, hukuki sürece taşıyacaksınız bu olayı Mesut Bey?
Çok Vallahi şu an elime evraklar ulaşmadı. İşte yarın için e, çiftçilere mesaj atacağım. E, gelin diyeceğim. Orada bir görüşme yapmam gerekiyor onlarla. Ben yüzün üstünde düşünüyorum. yüz elli kişiye aklımdan geçiyor. Belki de daha fazla.
Evet, belki de daha fazla dediğiniz gibi. Peki
Yani bilemiyorum şimdi kimlerin eline evrak ulaştı, kimlerin eline ulaşmadı. Böyle bir
Sulama Birliği, e, şunu da sorayım, izninizle araya giriyorum. Sulama Birliği ile hiç böyle bir orta yol bulma, ya en azından bunun hani makul bir seviyeye taşıma şeklinde bir görüşmeniz oldu mu ya da onlar böyle bir şeye yanaşıyorlar mı?
oldu. Tabii yani Sulama Birliği'yle görüştüm ben. Ya dedim bu cezaların çok fazla olduğunu, yani en azından bu yıla özgü biraz bir şeyler yapılaması gerek. Çok kötü düşünmüyorlar ama e, dedikleri şey biz kanunu yapıyoruz. Yani yapabiliyorsanız meclise gidin, ne bileyim başka bir siyasi kanattan gidin, bu işleri çözün. Olmaz demiyorum ama olduğu da hiç görülmemiş gibi ibareler kullandılar benim kendi şahsıma. E, yok hayır işte astım astı kestiniz kestik demediler ama bir çözüm de üretmediler açıkçası. Biz kanunu uyguluyoruz deyip e, geriye çekildiler.
Evet.
E, ben de işte her türlü platforma taşımak istiyorum bu olayı. İnşallah üreticilerim bu süreçten iyi sonuçlarla ayrılırlar ki olması gereken o zaten de. İşte bilmiyorum başarabilecek miyiz?
Tabii şimdi burada şöyle bir önemli durum da ortaya çıkıyor. Zaten maliyet yükü fazla çiftçinin, e, bir de üstüne böyle bir cezai müeyyide çıkarsa ben şunu merak ediyorum. E, önümüzdeki sezona çiftçi hazırlanabilecek mi ya da üretebilecek mi?
Çok zor Taner Bey. Bu şartlarda zor.
Yani gübrenin e, torbası bin lira olmuş, mazotun litresi elli liraya başladı, geldi. Belki de e, şey sezona başlarken altmış liradan, elli, altmış beş liradan mazotun litresi olacak. Yani üretici buna dayanamaz zaten. Nasıl dayanacak?
Doğru.
Çıkardığımız mahsuller bu yıl çok afaki doğal sıkıntılardan dolayı işte iklimin sıcaklığından, o da etkili bir etken. Yani çok verimler alamadı insanlar.
Doğru. Ki Türkiye'nin ortak sıkıntısı dediğiniz gibi e, mahsulden istediği verimi alamamak, e, bu da e, işin bir diğer kısmı.
Evet.
Peki ürününü satabiliyor mu e, Mesut Bey? Yani e, ürettiğini değerinde satabildi mi bölge çiftçisi?
Şimdi benim bölgem için konuşuyorum. Ben diğer bölgeleri bilemiyorum ama benim bölgemde e, nüvecilik, yani üretici bir bölge olduğu için şirketler bazında e, üreticim benim burada memnun.
Lütfen.
Yani çünkü baştan sözleşmesini imzaladığı için alacağı parayı üç aşağı beş yukarı biliyor. Ona göre e, hareket ediyor. Hayatını ona göre idame ettiriyor diyelim.
Evet.
Yani bir seneki sonraki hazırlığını da ona göre yapıyor. Yani çok şaşırmıyor. Afaki bir durum olmadığı sürece. Garantör firmalar var bizim bu bölgemizde. Onlar benim bölgemin çiftçisini mutlu ediyor.
Evet.
E, zeytin bazında da e, e, şeylerim var. Bölgede tüccarlarım var. Benim sıkıntım sadece işte sezon nasıl, e, hava, iklim. Yoksa şeyde değil yani. E, üretici bazında bir sıkıntısı yok üreticimin.
Aman sıkıntı olmasın çünkü e, siz de takdir edersiniz Türkiye genelinde zaten çok büyük problemlerle uğraşıyor. E, az önce siz de söylediniz. Maliyet yükü zaten çok zorluyor. E, bari en azından ürününü satabilsin de çiftçi hiç değilse e, yüzü gülsün, aksi takdirde problem. E, valla Mesut Bey, konu önemli. Ben de istedim ki gündeme taşıyayım.
Evet.
Bilemiyorum bu sürece ilişkin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
İyi yap.
Varsa alalım, yoksa teşekkür edelim size.
Taner Bey, çok teşekkür ettim. Ee, beni bu ekranda e, birkaç kelimeyle özetlediniz. Yani ben üreticimin sonuna kadar bu işte mücadelesini yapacağım. Çok sağ olun. Başka platformda taşıdığım zaman da sizlerden yardım isteyebilirim. Çok sağ olun.
Tabii ki bizler e, çiftçinin e, kazanacağı bir durumda hep her daim zaten yanındayız. Çünkü bizim için kıymetli olan çiftçidir. E, sizler üreteceksiniz ki bizler de hayatımıza devam ettirebilelim. E, umarım birileri de bunun farkına varır da bu yanlıştan e, vazgeçerler. E, aksi takdirde başka şeyleri konuşmak zorunda kalacağız. Korkumuz da bu. Çok teşekkür ediyorum Mesut Bey. Geçmiş olsun diyelim bütün Dikili çiftçisine aynı zamanda.
Çok teşekkür ederim Taner Bey. İyi çalışmalar. İyi günler size.
Çok sağ olun. Sizlere de selamlar olsun. İyi çalışmalar.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Evet değerli izleyiciler, dinlediniz. Mesut Bey detaylıca anlattı. Yani tamam, barajlarda su yok. E, bunu zaten Türkiye genelinde bir sıkıntı var. Ama e, bir tarafta da işte personel yetersizliği sebebiyle e, biz söyledik, sular boşa gidiyor dedi. E, tarlalarımızı su basıyor dedi. Buna bir çözüm bulun. Yola akıyor, oraya akıyor.
Ama kimse bir adım atmadı ve sonra da kanun gereği kullanmadığımız suyu da biz ödemek durumunda kalıyoruz ve kalacağız da dedi. Bakın bir çiftçinin borcunu söyledi. Sadece tek bir çiftçiye yüz elli bin liralık bir fatura gelmiş. Ya tamam, belki bir kişi iki kişi ödeyebilir ama bölgede en az yüz kişinin aynı mağduriyeti yaşadığını biliyorum dedi. Mahkemeye taşıyacağız, hukuki süreç başlatacağız dedi Mesut Bey. Yani bunun bir orta yolu bulunamaz mı? Bulunabilir. Zaten kritik bir süreçten geçiyoruz. Konuşarak da bazı şeyler çok kolay halledilebilir değil mi? Hiç gerek yok mesela bu tür hukuki süreçler ama işte mecbur bırakılıyor üreticimiz. Umarım çözülür diyelim. E, çünkü aksi takdirde kaybeden ülke olacak, kaybeden Türk çiftçisi olacak. Dikili gibi önemli bir bölgeden bahsediyoruz. Ziraat Odası Başkanı e, Mesut Taslak bizimle birlikteydi. Bir araya gidelim. Ara sonrası son bölümde ben yine buradayım.
Türkiye Tohumcular Birliği'nin sunduğu Agro T V.